Herkese Ekip Garaj'dan tekrardan merhaba arkadaşlar. Az bir fırsat bulmuşken şöyle uzun yol bari bir uzun yol yaparken İstanbul içinde olsa da tabii ki de TEM otoyolu uzun yol gibi zaten. Size bir uzun yol videosu tarzı bir şey çekeyim dedim. Şöyle bir trafiksiz saat 12, şöyle görebilirsiniz. Trafiksiz bir saatte yola çıktım. Aracımı evin önünden, zaten benim evim Tem'in dibinde, bağlandığım gibi tüketimimi sıfırladım. İşte Astra ne yakıyor uzun yolda, olabildiğince az nasıl yaktırabiliriz? Yine konularımız bunlar her zamanki gibi. Mevzu 1.3 dizel artı 22 liralık mazot fiyatları olunca tabii ki de buralara kayacak. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi TEM'e çıktığım gibi sıfırladım. Gazi Osman Paşa mevkiinden şu an ikinci köprüye doğru gidiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Hızımı cruise kontrolle 80'e sabitledim. Daha hiç bozmadım. Bozmak zorunda da kalmadım. Trafiği de tehlikeye atmadan doğru düzgün bir şekilde kullandığımı düşünüyorum. Zaten 3 şerit ve bomboş yol. Hani sağımdan geçmeye devam ediyorlar. Tabii geçebilirler. Bu onların fikri. Gerizekalıca bir hareket yapıyor mesela. Hani aptal çünkü. Bakın arkadan kaçla geldiğini yanımdan geçerken göreceksiniz şimdi. Yani görüyorsunuz. Şimdi o 4 şeritli bir yolda o hareketler bu şeridin hareketleri değil. Benim elbette en sağdan gitmem gerekiyor. Ama 80 en sağdan gidecek kadar da yavaş bir hız değil. Bu yolun limiti, alt limiti 40. 40 kilometre. Tabii ki de 80'le gidiyorum diye diğer şeritleri işgal etmeyeceğim. Olabildiğince en sağda duracaksınız. Ancak TEM her zaman 4 şerit değil. Şu an 4 şerit olmuş olabilir. 4 ya yoldan ayrılma ya da katılma şeridi olduğu için sürekli buraya girip çıkanlar olduğu için ben de bunu şey yapmak istemiyorum. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Tabii boşken bu şeritten gitmem iyi. Araç tam olarak 1650 devirde gidiyor 80'le giderken. Şöyle görebilirsiniz. Şu anlık ortalama hızımız 78. Gelinen yol 12 kilometre ve 3.1 litre ortalamayla yolumuza devam ediyoruz. Yolun ilerleyen safhalarında size tekrardan tüketimi bildirmeye devam edeceğim. Evet, şöyle Boğaz Köprüsü'ne de gelmişken yine bir burada da çekim yapayım. Gördüğünüz gibi şu an 15 kilometreye yaklaştık ve hala 3.1 litre ortalamayla devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey, hani Mesela şurada sola geçmek zorundayım. Sağdakiler iyice yavaşlamış. Bu yeni revaçta olan hibrit araçlar var biliyorsunuz. Kanalımızda bir önceki videoda da Corolla hibriti tanıttık. Bunlarla şehir içinde yolunuz düzgünse, güzergahınız düzgünse, çok gaza basmazsanız 3,5-4 litrelerle dolaşabiliyorsunuz ve tüm dizellerden az yakabiliyorsunuz. İstanbul için konuşuyorum. İstanbul'da dizeller 6 litre yakıyor. Öyle bir durumu var İstanbul'un. Hani gidip de Ankara ile bile kıyaslamayın İstanbul'u. Çünkü çok farklı yakıt tüketimi. Ankara'da benzinli araçlara 7 litre yaktırıyorlar. Yani zor. İstanbul'da imkansız, öyle bir benzinli araç yok. Varsa da bütün gün işi bu yol üzerindedir ve trafiksiz saattedir. Neyse, bunu çok konuşmaya gerek yok. Yani Corolla hibrit olsun ya da diğer hibrit araçlar olsun, evet. Hani şehir içinde çok az yakıyorlar ancak uzun yola çıktığınızda hani elektrik desteği yine devam etse bile şöyle bir durum ortaya çıkıyor burada. Atmosferik benzinli motordan mütevellit orada bir düşüş, bir performans kaybı oluyor. Bunu da yüksek devir çevirerek karşılamak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi bakın mesela sürekli o yolda da gitmedim. Corolla hibriti konuşuyorduk bu arada. Yani dediğim gibi dizeller şehir içinde olmasa da şehir dışında hala bence avantajlı. Şöyle iki ışığa yakalandım. Sürekli dur kalk yaptığım bir yola tekrardan girdim. 19-20 kilometreye yaklaştık. Gaza böyle ayağımın ucuyla dokuna dokuna, trafiği de çok aksatmadan, zaten hız sınırı 50 yazıyor. Şu an 50 ile gidiyoruz bile. Hani illaki trafikten bahsedecek arkadaşlar olacaktır. 3.1 litre ile devam ediyoruz. Yani tamamen 1.3 dizelde. 1.3 dizelin şöyle bir huyu var. Uzun yolu çok seviyor. Yokuşları hiç sevmiyor. Şehir içini hiç sevmiyor. Dur kalkı hiç sevmiyor. Ama gazlamazsanız, ayağınıza hakim olursanız bu kalkışlardaki ve yokuşlardaki dezavantajını, ki bu da küçük motor ve turbo boşluklarının çok fazla olmasından kaynaklı, göz ardı tolere edip şu şekilde bir tüketimle devam edebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yine trafiğin tıkandığı bir yerdeyiz. Yani sıfır trafik, 80'le gideyim falan filan da değil. Olabildiğince açık bir İstanbul günü, açık bir yol, ancak yine bu şekilde. Hani sizlere bilgi olsun. 1.3 dizel nasıl kullanılır? İşte 1.3 dizel kullanırken Nasıl az yaktırabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz gibi konulara dedim ki bir ufak bir video cevap olsun. Hani gördüğünüz gibi 1.3 dizelde cidden bence hala günümüzde 2004'te çıkan bir motor teknolojisi olmasına rağmen 2003'lerde hala oldukça az yakıyor. Yani Euro 4 bir motor, dizel partikül filtresi bile yok. Artık Euro 7 normuna geçeceğiz neredeyse. 6A, B, C'ler vesaire tamamlandı. Ağır bir araba, tek kavrama yarı otomatik, eski nesil bir şanzıman. Bence başarılı arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ancak ben başarılı olduğunu düşünüyorum bu motor ve araç kombinasyonunun. Yani çok söylenecek bir şey yok. Memnunum bu konudan. Kesinlikle yakıt konusunda sorun yaşamayacağınız bir araç. Ve fabrika tüketimine bakarsanız şehir içi 6.4 litre gibi bir değer gösteriyor. Bugün yeni nesil 1.5 Blue HDI'lar, tam otomatikler ya da 1.6 TDI'lara bakarsanız şehir içi 4, 4.1 gibi rakamlar görebilirsiniz. Sanki bu araç şehir içi 2,5 lira daha fazla yakıyormuş gibi ama imkansız. Yani tamamen bu yeni nesil yakıt hani konusunda yalan konuşmalarından kaynaklanıyor markaların. Testleri yalancı bir şekilde yapmalarından kaynaklanıyor. 0-100 hızlanmasında da, son hızında da, yakıt tüketiminde de bir aracı denemeden, hadi yakıt tüketimi için uzun süreli, performans için de kısa süreli denemeden verilere bakarak bir sonuçta bulunmayın bence. Gördüğünüz hala şehir içine gidiyoruz ve 21 kilometre oldu, 3.1 litreden artmadı bile. Bu videodan bu kadar olsun. Çok uzatmak istemiyorum bu videoyu. Kısa olsun. Zaten bundan sonraki şeyler aynı bu şekilde. Bu şehir içinden çıkıp uzun yola girsem belki de daha da düşecek bu tüketim. Bir de onu düşünün. Daha iyisini göstermeyelim. Her zaman daha kötüsünü gösterelim. Abone olmayı unutmayın. Aboneliklerim düşük izlenme sayılarıma göre. Kendinize iyi bakın.